Selamlar herkese. Son videomdan sonra çokça mesaj aldım. Ne örüyorsunuz, nasıl örüyorsunuz? Bize de anlatımını yapın diye. Ben de o yüzden böyle kısa bir bilgilendirme videosu çekmeye karar verdim. Uzun bir hırka örüyorum arkadaşlar. Modeli çok detaylı ve büyük bir ürün olduğu için bunu detaylı anlatmam pek mümkün olmayacaktı. Şema çıkarmam lazım. Tek tek hani anlatımını yapmak da bayağı uzun sürecekti. O yüzden böyle kısa bir videoyla bilgilendireceğim sizleri. Hırkam bütün örülüyor. Gördüğünüz gibi yan dikişlerimiz yok. Önler için 22 ilmek, arkası 44 ilmek. Tabi diğer önümüzde 22 ilmek. Yani toplam 88 ilmekle başladım. Alt kısmında bir ters bir düz lastikle başladım. Daha sonra modeli uygulayarak örgümü istediğim boya gelene kadar ördüm. Ben toplamda kol altına kadar 58 sıra yaptım. Hırkanın kol altından sonra bitişine kadar 75 sıra var. Yani 58. sırada 58. sırayı ördükten sonra kol ayrımını yaptım. Hırkamın bitiminde 75 sıram oldu. Kol ayrımını yaptıktan bir süre sonra yakası için önce 4 ilmek kestim. Sonra her sırada giderken de dönerken de her sırada birer ilmek keserek toplam 10 ilmek kalıncaya kadar ördüm ve örgü boyum oluşmuş oldu. Yani toplam 78 75 ilmeğim oldu. Önü bitirdikten sonra ip takıp arkayı ördüm. Aynı şekilde arkasında hiç eksiltme, kesme yapmadan olduğu gibi ördüm örgü boyunca. Ve diğer önü de aynı şekilde kol ayrımını yaptım. Yani örgü boyum 75 sıra oluncaya kadar. Tabi diğer tarafta yaptığım gibi yine yakada önce 4 ilmeği tek sırada kestim. Diğer sıralarda da her gidip gelişte birer ilmek keserek 10 ilmek kalıncaya kadar ördüm. Daha sonra birleştirmesini yapacağım. Omuz birleştirmesini yaptıktan sonra kol evinden 40 ilmek çıkaracağım. Onu da ya model koyarım ya koymam. Şu anda tam karar vermedim. Kol boyu oluncaya kadar örüp en son bir ters bir düz lastikle tamamlayacağım ve hırkam bitmiş olacak. Örmek isteyen, yapmak isteyen arkadaşlar için kısa bir video olmuş olsun.